Şu an neden portakal gibiyim biliyor musun? Çünkü bugün hapishaneden kaçacağız. Ve ben de video konseptine uygun olsun diye genelde bu Amerika'daki bu mahkumların üstünde sürekli bir turuncu kıyafet olduğu için bugün bir turuncu giyindim. Portakala benziyor. Portakal orada kal. Ben içiyorum, sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Hapishaneye hoş geldin. Bence hapishaneye kimse hoş gelmez. Günler birbirine karışmaya başladı ve artık en sevdiğin oyunu oynayamıyor ve favori dizini izleyemiyorsun. Mesela Squid Game'i izleyemiyorum çünkü zaten final oldu. Buradan çıkma zamanı geldi. Kaçış için bir planım var ancak onu hayata geçirebilecek misin? Kaç gün olmuş ben geleli? bir, iki, üç, dört, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz gündür buradayız. Neden burada olduğumuzu da bilmiyoruz. Şimdi etrafıma bakarak neler yapabileceğime bakmaya çalışacağım. Burada bir kaşık var. Kullanır mıyız? Belki kullanırız. Hapishanede bulabildiğimiz her şey bize lazım. Burada bir şey var. Mektubu okuyalım. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak. Yerin altına doğru bir kazı işlemi yaparsak buradan kaçarmışız. Mesela bunu bir kaldıralım. Burada halı var. Halıyı şöyle kaldırdık. Evet. Görev listesi. Sandalyeyi al. Yerdeki fayansları kır. Şimdi sandalyeyi şöyle alalım. Oha, sandalyeyle direkt fayansları kırıyorum. Tabii ben bunu yaparken mesela buradaki herkes de böyle izliyor. Hiç ses çıkarmıyoruz kesinlikle arkadaşlar. Çaktırmayın. Evet, yerdeki fayansları kırdık. Buradan kaşığı alalım. Sonra toprağı kazmaya başla. Biz buna benzer oyun oynamıştık biliyorsunuz. Toprak yığını çok büyük. Burada cam var. Can aldım biraz. Enerjimiz de gidiyor. Halıyı aç. Halıyı açmamız gerekiyormuş tekrardan. Bir eşya aldık. O eşyayı da parmaklıkların arasındaki sıraya koyacakmışız. Aynen bu şekilde. Aleti de yatağın altına bu şekilde saklıyoruz. Kum yığınından kurtulmak için kumu alın. Aldık. Bunu nereye atıyoruz? Klozete atıyoruz. Lan tıkar bu burayı. Beyin bedava. Buradan böyle kaçacağız. Karşıdakiler de izliyorlar tabii ki. Gardiyanı çağırmak için hücre kapısını çalın. Eşyayı gardiyana satacakmışız. Ticaret yapacağız şimdi. Okidoki falan diyeceğim. Tavlayacağım bunu.
Bir şeyler karıştırmıyorsun değil mi?
Ben de şöyle bir şey var. Okidoki dersen sana satabilirim bunu. üç tuvalet kağıdı öderim bunun için diyor. Kabul ediyorum. Ver lan üç tane tuvalet kağıdı. Popomu silerim onlarla, ver. Bence güzel ticaret. Ben beğendim. Ticaret yapabilir miyiz sizlerle? Bir şey alacak var mı? Tahıl. yüzde yüz enerji veriyor. Fitness dumbbell'ı. Ben fitness dumbbell'ı alayım ama yetmiş tane falan diyor herhalde. Ben en iyisi enerji alayım bir tane. Ver bana enerjiyi. Muhafız geliyor. Burayı kapatamıyorum. Bizim en güzel küreyi almamız lazım buradan. Şimdi şu gardiyan bir gelsin. Hiçbir şey yapmıyorum. Kapattı burayı. Halıyı tekrardan topluyoruz. Buradan kaçmamız lazım. Yerin altına kadar böyle işsiz gibi kazacağız çünkü. Yatağın altına da kaşık koymuştuk. Buradan devam edelim kazmaya şöyle. Şöyle zeminden ne bulursak artık lootlarımızı yapalım da. Gardiyana da belki bir şeyler satarız. İp falan bulmuşuz. Burada da farklı itemler var. Bir buçuk dakikaya tekrardan geri dönecekmiş. O zamana kadar ben buradan bir sürü bir şey bulurum zaten. Tamam, ben şuradan alabildiğimi alayım. Artık bunu alamazsın. Şunları da şöyle al. Tuvalete koy tekrardan. Güzel, ben böyle böyle buradan kaçarım. Bu ne şimdi?
Cam bulduk, can aldık. Anahtar var. Bir sürü bir şeyimiz oldu bu arada. Envanter dolu. Tamam. Halıyı tekrardan kapatalım o zaman. Şimdi buraya öğelerin hepsini koyalım. Bunları satacağız ve daha güzel şeyler almaya çalışacağız. Buraya gelebilirsin gardiyan, gel buraya. Çağırdım. Şimdi her şey yolunda. Sana eşya satmak istiyorum ben. Bunların hepsi için yirmi iki tuvalet kağıdı veririm diyor. Kabul ediyorum. Çok bence karlı gidiyoruz şu anda. Aynen böyle. otuz saniyeye döneceğim diyor. Bir şey diyeceğim. Bu gardiyan salak mı? Çünkü bana sormuyor mu sen nereden buluyorsun bunları diye. Allah Allah falan demiyorum. Bak sen şu Allah'ın işine falan dersin yani. Ticaret yapacak varsa hemen satabilirim bir şeyler. Bu ne? Süt. Süt alalım. Enerji lazım çünkü bize. Bir on dokuz saniyemiz daha var. Maksimum enerji için fitness dumbbell'ı, sırt çantası da alabiliriz. Bir de oyuncak kürek alalım ya. Ama şu an tuvalet kağıdımız o kadar olmadığı için alamadım. on yedi tane tuvalet kağıdımız var. Ben muhafızdan görev almak istiyorum. Muhafız sonraki gelişinde bana görev verir misin? Şimdilik sen bir git. Ben biraz daha kazı yapayım. Şu halıyı tekrardan böyle doluyoruz. Buradan kaşığımızı alıyoruz. Envanteri boşalttık zaten. Toprak yığını çok büyük. Görev almamız lazım o zaman bir süre sonra. Burada kazabildiğimiz kadar, alabildiğimiz kadar item alacağız. Evet, artık daha fazla kazamıyoruz. Artık bu sınırlar yani. Düşük enerji seviyesi diyor zaten. Bunları tekrardan boşaltıyoruz. Sürekli her günümüz aynı geçiyor. Bunu da koyduk. Burayı da kapatabiliriz. Şu an güzel ilerliyoruz. Envanterimizde de üç tane item var. iki tane item boşluğu var. Gelsin bakayım şu. Muhafız bey, buraya gelebilirsiniz. Evet, geliyor. Pazarlık yap. Biraz daha okidoki arttırabilir miyiz? Benim on yedi tane var. Şöyle bir pazarlık şansımızı yüzde yetmiş sekiz olarak başarılı bir şekilde tamamladık. Ver bakalım. Çok güzel. Şurada oyuncak bir kazma vardı. otuz saniyeye geri dönecek. Ama o kadar zeki ki kapımı açık bırakıp gidiyor. Yani diğerleriyle etkileşime geçeyim diye. Sende vardı değil mi kürek? Ver. Teşekkür ederim. Buna verdik. Benim şimdi enerjim yok ama. Enerjim yok. Yoğurt da yiyemiyorum. Ne yapacağım? Depoyu açmak için de anahtara ihtiyacımız var. Tamam, bekleyelim bakalım. Gün içinde uyuyamazsın diyor zaten. Seni yakaladım. Aa, elimdeki aleti fark ederse yakalanıyorum. Bu küreği de hemen yatağın altına koyacağız sonra. Buraya gelsene, sana bir tane sabun gibi bir şey satacağım gardiyan. Gel buraya. Burada bir ses duydum. Sana eşya satıyorum. Dört tane yeterli şu an için. Yoğurt alacak kadar oldu en azından. Şu adam yoğurt satıyor bize sürekli. Enerji verecek şeyler veriyor. Ver yoğurdu. Tamam, güzel. Bu enerjiyle ben şimdi mis gibi kazı işlemleri yapacağım. Şu gardiyan gittikten sonra tabi. Akşam olunca da uyuyup enerjimizi yenileyebiliriz. Şu an mesela akşam yedi sekiz falan oldu saat. Şimdi buradan bir sürü item bulup olabildiğince tuvalet kağıdı almamız lazım. Buradan artık derinlere de kazabiliriz. Bir sürü item lazım bize. Devam. Çanta falan alsak iyi olur. Bir süre sonra buradan bayağı bir şey almaya başlayacağız çünkü. Bak şu an bayağı bir şey bulduk zaten. Bunlarla ben bayağı bir tuvalet kağıdı satın alırım. Burada para olarak tuvalet kağıdı geçiyor. Normal para kullanılmıyor. Başka da bir şey yok. Şu toprakları arkamızda iz bırakmamak için tekrardan koyalım. Gece oldu, yatabiliriz gerçi enerji toplamak için. Şurayı kapatıp yatalım ya. Sabahleyin de devam edebiliriz aslında. Bu gece boyunca uyuduk şimdi. Enerjimiz tekrardan muhtemelen yenilenecek. Evet, yenilendi.
Gelmesine daha var. Ben buradan şu köşelerden falan kazmaya devam edeyim. Her yerden eşit olacak şekilde. Bak burada da bir sürü item çıkıyor zaten kazdıkça. Devam et. Çok güzel. Oyuncak kürek deyip geçmeyeceksin. Bak hapishanede bile olsan işine yarıyor. Bunlarla bir sürü tuvalet kağıdı alacağım. Tuvalet kağıdına da tuvalet kağıdı deyip geçmeyeceksin. O sadece popo silmeye yarayan bir şey değil burada. Bizim çok işimize yarıyor. Bak burada gizli bir zula buldum mesela. Şunu şöyle koyalım. Asma kilit al. Bunlar genel olarak para edeceğini düşündüğüm şeyler. Şöyle koyalım buraya. Var ya, bana sağlam para ödemesi lazım. Bekçi de bize çalışıyor herhalde yani. Burayı kapatalım. Muhafız çağıralım. Bakalım ne kadarlık bir tuvalet kağıdı satışı yapacak bize. Gel bakayım buraya. Muhafız beyciğim, sizi bekliyorum. Sana bir sürü eşya satacağım. Bak pazarlık sağlam olur. Yok seksen beş değil. Arttıralım biz onu bir. yüzden aşağıya vermiyorum ya. Ben o kadar emek verdim. Hadi biraz şansımız yüzde altmış bir olsun. Eksi yirmilik bir fiyat düşüşüyle kaça aldık? yetmiş. Kötü. Değmez yani bu paraya. Neyse alabildiğimiz kadar bir şey alacağız. Zaten aşağılara kadar kazıyoruz. Sağlam bir kürek alırsak parayı vururuz. Sen sağlam bir kürek satıyordun değil mi? Fitness dumbbell'ı var burada. Kepçe. Bence kepçe ideal. Bir de ekstra olarak kendime abur cubur falan alayım. Gün içinde uyuyamıyoruz çünkü. Enerji için lazım. Bunlardan aldık. Tamam yeter ya. Kepçeyle kazalım bir de. Bunu da buraya atalım. Unutuyorum ben bazen. Upgrade ettik silahımızda. Silahımızı upgrade ettiğimiz için çok rahat kaçacağız birazdan. Fena değil. Güzel. Daha derinlere gitmemizi sağlayacak. Her yerden şöyle kazalım. Ne bulursak kârdır yani yanımıza. Ama şu an adam akıllı bir item çıkmıyor ki. Dolandırılıyor gibi hissediyorum kendimi. Bana çanta lazım ya. Dumbbell da almamız lazım. Ben güçlü kazamıyorum şu anda. Şimdi bulduğum şeyleri ben bir toplayayım şöyle. Madeni paralar bulmuşum. Bunlara güzel bir tuvalet kağıdı ödemesi istiyorum. Az para falan kabul etmem. Şöyle şuraya dizelim. Buradan çıkalım. Toprakları da aldık. Gardiyancığım buraya gel. Madeni paralar falan var burada. Buna iyi ödeme yapacağını düşünüyorum. Kaç teklif ediyorsun? yirmi dört az ya, otuz. Pazarlık yapamadım. Direkt kabul ettim yanlışlıkla. otuz dokuz tane oldu. Tamam, ben bir tane daha cips alıp direkt kazma işlemine başlarsam karlı olurum. Hatta biraz daha tahıl falan da alalım. Bir sürü bir şey alalım. Ama bunları depolayamıyorum sanırım. Kazıklanmış olabilirim. Bak muhafız geliyor deyince hepsi birden şınava başlıyor. Aferin, böyle devam. Çok kazıklandım geçen el. Şu an bayağı güzel şeyler bulmam lazım bunu dengelemek için. Şurada bir sürü bir şeyler var. Böyle ucu çıkan şeylerin hepsini toplasam koysam bayağı karlı çıkarım buradan. Oo, burada ben bayağı şamdan mamdan bir şeyler buldum. Tamam. Şimdi şunu şuraya koyalım. Eşyaları topla. bir, iki. Tamam, daha gelmesine var zaten. Şuraya dizelim eşyaları. En az elli tane tuvalet kağıdı lazım bana. En az elli tane tuvalet kağıdı verirse benim için karlı bir anlaşma olacak. Eşyaları satıyorum. Kaç veriyorsun? kırk dokuz. Birazcık pazarlık yaparız. Güzel bir fiyat başladı. Böyle yüzde yetmişlerin altına düşmeyelim. elli üç, elli iki tane. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Ben şanssız mıyım arkadaş? yüzde yetmişin altına düşmeyeyim diyorum. Yine sıkıntılı şeyler yaşanıyor. Sen bana süt ver. Diğerleri ne verecek bakayım? Güzel bir şey satın. El küreği. Tamam, onu alabiliriz. Şu an bunu alamıyorum. Sırt çantası evet güzel olabilir. Alalım.
Ama artık on tane itemlik yerim var. Sen ne satıyorsun? İp. Enerjimiz çok çabuk bitiyor. Bize enerji lazım. Dumbbell bizi kurtarır diye tahmin ediyorum şu an. Dumbbell alırsak. Evet, güzel şeyler çıkmaya başladı. Bunlara en az bir otuz otuz beş tuvalet kağıdı ödemen lazım senin bak. yirmi bir çok az ya. Yani yirmi beş falan yapalım. otuz yedi oldu tuvalet kağıdımız. Şimdi ne alabiliriz bakalım bir hemen. Yemek aldım. Enerji için. Tamam, muhafız gelecek zaten şimdi. Şimdi enerji için yemek almamıza gerek yok. Gece oldu ya, direkt yatarak biz oradan enerjiyi hallederiz. Kaç veriyorsun? Bak bir sürü bir şey var. otuz üç az ya. Biraz daha çık. Şu an yani toplamda yemek almayacağız. altmış yedi tane oldu, yine az. Neyse, uykuyu beleşe getirelim. Gece dokuz olmuş, niye yatamıyorum? Şu an burada ben boşu boşuna bekleyeceğim. Uykuyu beleşe getiririz dedik, adam yatmıyor. Yatsan artık. Hah, şimdi yattı hele şükür. Yani bizimki gece onda falan yatıyor. Onu bilerek sonraki geceye hazırlanalım. Şimdi hemen şurayı kazıyoruz. Dumbbell almamız lazım. Benim adamın kuvvetli olmasına ihtiyacımız vardı. Bir sürü bir şey bulduk. bir, iki. Bu ne? Ucu biraz daha çıksa evet aldım. altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane item çok iyi. En az yüz tane tuvalet kağıdımın olması lazım şu anda. Ben buradan kaçmak istiyorsam güzel bir pazarlık yapmam lazım. Kral hadi güzellik yap. Güzel bir teklif yap. kırk üç. Güzel bir teklif ha bu arada. Kabul lan, ilk defa pazarlık yapmıyorum. elliye falan zorlardım da. yüz on tane tuvalet kağıdım olduğu için mutluyum şu an. Dumbbell'ı almamız lazım. Ondan önce şöyle bir yemek alalım. Sat bana cips. Güzel. Ver fitness dumbbell'larını. Hemen şuradan bir şey almam lazım. Bana sat sat sat. Lan geliyor. Geliyor. Hayır. Ne oldu, ben şu an ne yapacağım? Gitti mi itemlerim? Biraz kazıklandık sanki ama dum- dumbbell'ımız var herhalde ya. Oha! Bir de en alta kadar sıfırdan kazdırıyor ama bu bir avantaj da olabilir bizim için. Daha hızlı kazmış olacağız. Yani kazdığımız şey sıfırlanıyor ama çok da önemli değil zaten, para kazanmak ya amaç şu an. Bunları hemen satıp paralarımızı kazanırız yani. Daha kuvvetli kazıyoruz fark ettiyseniz. Neler var sizde bir bakabilir miyim? Ekmek zaten klasik, şu elemandan alalım. Burada bir güzel kürek var, onu almam lazım. Halter var yine güç arttırmak için. Burada ne var? Hareket hızı için ayakkabılar. Hareket hızına çok ihtiyacım yok benim. Ben yere kadar kazarım. Bana bir tane kürek verin, bir tane de halter verin. Yerin altına kadar kazarım. Oha! Kadeh bulduk. İnşallah altın falandır. Daha gelmesine var elemanın. Şimdi toplayalım. İtem yerimiz dolabilir ama onları masaya dizeceğimiz için sıkıntı olmayacak. O masayı dolduracağım böyle itemlerle. Bunları da şöyle koy. Bayağı güzel doldurduk. Yanımızda keşke erzak depolama anlamında yemek alabilsek. O zaman enerjim hiç bitmez benim. Gel buraya çabuk. Bunlara çok güzel bir teklif bekliyorum, evet. Birazcık pazarlık yapabiliriz. Çok değil, birazcık. yüz on tane uygundur. Çok uygun, tamam ver. Yeni kürekten alacağım şimdi, var ya hayvan gibi kazacağız. Ver kral sen bana şunu. Şu an profesyonel bir küreğe geçiş yaptık.
Alabileceğimiz maksimum küreği aldık mı bu arada? Oha, tavayla kazmamızı istiyor. Siz de mi yerin altından buluyorsunuz? Bir şey diyeceğim. Hadi ben buradan kazıyorum, oradan paramı kazanıyorum. Size tuvalet kağıtlarını veriyorum. Siz nereden buluyorsunuz o itemleri ha? Bakalım nasıl kazıyormuş. Derin kazıyoruz. Halter almamız şart biraz daha kuvvetli kazmak için. Muhafız bana elli tane tuvalet kağıdı verirsen mükemmel olur. Çok tatlı olur. Bak ürünler burada. Ben olsam bunlara bir elli tane, hadi kırk üç tane olsun tuvalet kağıdı sunardım. Bakalım adam... Direkt pazarlık bile yok. Çünkü sen adamsın kral. Ver. Yemek lazım krallar. Neler vardı sizde bakayım bir. Sırt çantasına ihtiyacım yok. Zaten koyuyorum oraya. Süt yeter bana. Şuradaki anahtarı nasıl bulacağız bilmiyorum. Anahtar herhalde yerin altından mı çıkacak anlamadım. Bir kadeh bulduk. Güzel para edebilir. Şu kısımları da şöyle kazalım iyice. Bayağı derinleşmeye başladı. Güzel. Orada madeni paralar var. Şurada kalın bir toprak yığını oluşturdum. Güzel. Buradan da güzel şeyler çıkıyor. O bura dolu dolu. Para dolu burası bak. Bozuk para aldık. Direkt para bulduk yani. Şurada çok fena bir şey var. Bunlara en az yüz elli tane tuvalet kağıdı lazım. Sağlam para eder gibiler şu an. Bayağı derinlere de gitmeye başladık zaten. Bir haltere, bir tane de küreye biz buradan kaçarız. yüz falan teklif etsen direkt. Direkt kabul ederim bak. Pazarlık yapmam. Biraz çıkalım hocam. Çok azıcık biraz tek. Teklifimiz düşük oldu. Ben beğenmedim. yüz tane diyeceğim ya. Bir kere de ben şanslı olayım ya. Bir kere de ben şanslı olayım ya. Dur bekle diyor bir de. yüz yirmi sekiz tane tuvalet kağıdı çok değil yani benim için. Ben çünkü halteri tek de alırım diye düşünmüştüm. Gece oldu, yatağa git. Eyvallah, Allah razı olsun. Ben de ne zaman uyuyacağım diye bekliyordum. Siftah yapalım. Bugün çok güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum. Şöyle kazalım kazmadığımız yerlerden. Zaten artık burayı çok kazamıyoruz da fark ettiyseniz. Biz tava da alabiliriz bu arada. Bronz heykel. Güzel para eder herhalde. Tavaya geçmemiz lazım yavaştan. Bundan sonra da haltere maltere ihtiyacımız yok herhalde. Direkt şu kürekten tavadan alsak kaçarız. Ne lan bu, tabut mu? Tüm toprağı kazmadan çıkaramazsın. Hazine falan vardır lan kesin bunun içinde. Bunu açmamız lazım. Tamam, sonraki inişimizde bu tabutu açıyoruz. Açtım. Kaçtık, bu kadar mıydı? Tabutu açınca oyun mu bitiyordu? Ama bu zaten demo sürümü olduğu için bizi tamamen kaçırmadı. Normal full sürümünde biz o tren istasyonundan falan da kaçarız. Oradaki depoya falan da girememiştik. Oradaki depoya falan da gireriz. Tam sürümde de hücre içinde dekorasyonlar alıp böyle bir sürü daha fark edilmemiş tünelleri falan kazıp oradan kaçabiliyormuşuz. Tam sürümü çıktığında da çekeriz. Buradaki kartlardan da diğer videolara gidebilirsiniz. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.